Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'in oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Siz korkmayın diye sesini birazcık kısacağım. Arkadaşlar kafama bal kabağı aldım. <laughs> Yuvarlak girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yarışlarımızı yapacağız. Arkadaşlar ben bu oyunda çok proyum. Arkadaşlar burada uzun zamandır video çekemedim çünkü okul durumlarında ve çok ödevim birikiyor. O yüzden ve erken yattığım için de video çekmeye zamanım kalmıyor arkadaşlar. O yüzden şimdi okuldan geldim, hemencik video çekeceğim. Şu an dinlenme saatim var. Nehir birisi arkadaşlar. Ama arkadaşlar kabul etsem sıkıntı olur ya. Çünkü arkadaşlığım dolu arkadaşlar. Ben arkadaşlar benim arkadaşlarım dolu da sevdiğim <clears throat> ben konuşmayacağım. Hadi arkadaşlar şu saniye arkadaşlar burada bir delikler geliyor şekilde. Oradan zıplamamız lazım. Boş şey dolu yerlere gidersek biz doluya itiyor ve aşağı düşürüyor. Ama çok oyun gidecek de zor olacak. İsterseniz buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Hiç tahmin etmediğiniz yerlerden geliyor. Nereden geliyor? Lan nereden geliyor? Geliyor. Arkadaşlar tahmin etmediğiniz yerlerden gelecek demiştim. Zıpla. Arkadaşlar oyun gittikçe zorlanacak. Şu an bu iki şey. Zıpla. Arkadaşlar oyun gittikçe zorlanacak. Buradan geliyor. Arkadaşlar bakın dedim size. Üçgenden geçeceğim. Üçgen, üçgen, orta üçgen. Şu an. Ay! Arkadaşlar. Arkadaşlar burası burada kırılacak. Oyuna dayanacağız. Arkadaşlar belki iki. Belki iki gelecek. Oh, tövbe estağfurullah. Aman. Artık. Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Arkadaşlar ben şuraya geleceğim, harita seçeceğim Allah aşkına. Orta. Arkadaşlar şimdi koşu yarışına gidiyoruz. Arkadaşlar burada 3 tur var. Arkadaşlar bu video buradan sonra şuraya geleceğiz ve videoyu bitireceğim. Arkadaşlar Squid Game'in oyununu Yiğit'le çekmemi istiyorsanız bu videoya 100.000 like gelsin. Hatta atabildiğiniz kadar 1000 mi, milyon mu, milyon mu bilmiyorum ama o kadar like gelsin. Çünkü bu videoya Squid Game çekiyorum ve çok ünlü bir film videosu arkadaşlar bu. Ama Roblox'ta arkadaşlar bu oyun nereye gitseniz karşınıza çıkıyor ve bu çok ünlü ve popüler bir filmi de var. Birazcık korkunç ama ben izliyorum ama annem izin vermiyor artık çünkü abim izletmişti ama anne bayağı kızdı ve bir daha asla şey yapmadı ve abimin sınıf arkadaşlar çoğu Squid Game yasaklanmış çünkü o kadar korkunç ki. Güzel. Susuyorum. Hadi yarış başla. Şuradaki saniye. Tamam. Dur dur. Bakın işte böyle öldürüyor herkesi. Arkadaşlar bu 40 milyonun mu bilmiyorum ama kazanan sahip oluyor. Sus. Sustum. Sustum. Arkadaşlar susmazsam her şey olacak. Şarkı diyorum neyse. Bu tur kadar konuşmayacağım. Geçtik. Arkadaşlar geçtik hala. Arkadaşlar şu arkadaki ölecek sanırım. Biraz saniye bitince herkes ölüyor geçemeyen. Lan bu adam öldü. Aa, adam öldü. Ay şok. Arkadaşlar bunun kafasına çıkma yöntemini. Ağaca çıkıp şuraya çıkıp şuraya çıkıp onun kafasına atlıyorsunuz. Ben bir kere çıkabildim. Ama onun videosunu çekmemiştim. Ağaca çıkamıyorum. Tamam. Son yeri seçiyoruz. Son yer parkur. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Yerden su geliyor ve parkurlar. Şuradan geç. Şuradan gitmeyin, yanarsınız. Sağdan gitmeyin. Arkadaşlar. Ya hadi açıl. Arkadaşlar. Açılsam. Ya yeter, açıl.
Arkadaşlar şuradan giderseniz tuzak. Şuradan gidin o yüzden. Ay. Ben bunu ezberledim arkadaşlar. Ay şuradan gidiyordum. Hadi. Hızlanmaktan kafam karıştı. Ah, yukarı. Yukarı çıkıyoruz. İçeri girelim. Akşam bu arada yerden sıvı geliyor. O sıvıya değersek ölüyoruz ve yükseğe çıkmaya çalışıyoruz. Bu arada amca böyle açıyor. 13 harita var ama neden 3 harita var ama? Arkadaşlar son yer. Arkadaşlar burada herkes ölüyor. Bu ne biçim bir şey? Öldüm. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beni takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın ve bu videoya like atın ve zil tuşuna basın ve abone olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.